Bay Casus YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Paris, Fransa'yı savunacağız. İkinci Dünya Savaşı'ndayız ve bir casusuz. <laughs> Gerçekten e, kanalımızla çok uyuşuk bir e, görev. Bu görevi sizlere çevirmeye çalışacağım elimden geldiğince.
It's been a week since that Platoons in the middle of Paris, working with the resistance. Our own plan to sabotage the occupation, and that at its heart.
Razu ve Crowley e, planın sabotaj kısmında yer alacak. E, Razu e, Fransa Paris'i işgal ettiler ve işgali
You
The garrison is run by Yeah, Heinrich.
sabotaj ederekten geri kazanacağız şehri.
Find came for my parents and my husband, and finally my son.
Heinrich bunun kocası ve oğlunun babası anladığım kadarıyla.
Tonight, everything we've lost, everything we fought for, will mean something.
Biz bu gece her şeyi kaybetmiştik. Her şey için savaşmıştık.
Tonight we take back our city.
Şimdi bu gece bu şehri geri almanın vakti.
The garrison.
It won't be long now, mes amis.
Mes amis, jazami.
But first, we enter the wolves' den.
<laughs> Evet, Fransız Rozu Almanca konuşacak bu oyunda.
See you there. One more check.
Arındayız. Yağmur yağıyor. Gerçekten dışarıda da yağmur yağıyor. Güzel bir tesadüf oldu.
Nazi fucks.
We're going, we're going.
Gördüğünüz gibi sokaktaki insanlara davranış biçimleri çok farklı.
Soon this nightmare will be over.
Bu kabus bu gece son bulacak.
If you're stopped, your cover story must be ironclad. Let's go over it again.
Evet, kimliğimiz bu da.
You are Gerda Schneider, a military attaché.
Ben Gerda Schneider'ım.
You were sent by Herr Spiegel and Foreign Intelligence to arrange for Heinrich's safe evacuation to Berlin.
Herr Spiegel tarafından gönderildim.
Take some time to review the dossier.
Hadi bakalım kimliğimize bir göz atalım. Bilgilerimizi ezberleyelim. Gerda Schneider, Hamburg, Germany, Franz Spiegel. Kom- komutanımız da Spiegel. İşte bu bizim
This is our one chance. Recruiting our inside man came at a terrible price.
tek şansımız.
You ought to find him and exchange your briefcase with his. Hopefully, he's obtained the explosives we'll need to blow the gates.
You worry too much, Major.
Çok fazla endişeliyorsun ama bu bizim işimiz diyor Crowley.
That's not my job.
I'll meet you in front of the garrison when the operation is complete.
Seninle garnizonun arkasında buluşacağım diyor. <clears throat> Şimdi belki oyunda müzik,
Who sent you?
Herr Spiegel.
yani savaş yerlerinde müzik çıkarsa oraların seslerini kısmak zorunda kalabilirim.
Good. Whatever happens, once you make the trip, you must maintain possession of your briefcase at all times.
Sadece kendi sesimi ve videonun sesini duyabilirsiniz fakat savaşın ve müziğin sesini duyamayabilirsiniz.
I've come this far. I'll be damn sure I'm going to
Şimdiden söyleyeyim. Liberation, Ağustos yirmi beş, bin dokuz yüz kırk dört, Fransa, Paris.
Guten Abend. Die Papiere bitte.
Evet.
Danke sehr. Fahren Sie weiter. Die Papiere bitte. Und bitte reichen Sie uns Ihre Tasche.
Bitte sehr.
Paper neydi ya İngilizce'de ben?
Ich habe Sie hier noch nie gesehen. Was ist der Grund Ihres Besuchs?
İşim Travel Documents diyoruz.
Ich habe Reisedokumente für Polizeiführer Heinrich.
Ich wurde darüber nicht informiert. Aber Ihre Papiere scheinen in Ordnung zu sein. Sie können weiter, Fräulein Schneider.
Almanca, kağıt, belge.
Now remember, your contact's name is Fisher. He's wearing a grey officer's uniform.
Evet, bizim kontak kuracağımız kişi.
Tell me the passphrase.
Berlin.
Good luck.
Binanın içine giriyoruz. Ve girdik. Search for Officer Fisher. Kağıdınızı görebilir miyim diyor adam. Bu kadar basit. O da doğru. Çok da <laughs> adam yüklememek lazım. Evet. Fisher'i bulmamız lazım. Onu diyor tanıyor musun diyor.
Das Treppenhaus ist nur für autorisiertes Personal. Bleiben Sie stehen und zeigen Sie Ihre Papiere.
Papier kağıdınızı gösterin. Papier.
Sollte eigentlich alles in Ordnung sein.
Pepe, Pepe. Ne acaba?
Sie müssen hier neu sein. Dieses Treppenhaus ist nur für Offiziere. Zu wem wollen Sie?
Seni buraya kim gönderdi? Heinrich. Please officer Heinrich.
Polizeiführer Heinrich. Der Wachmann in der Empfangshalle meinte, ich soll diese Treppen nehmen.
You guard the lab lobby told me.
Herr Heinrich muss befohlen haben, die Haupttreppe zu schließen. Gehen Sie.
Evet, yolumuza da gidelim. Kadına ne yapıyor bu ya? Lan gel buraya. Sen hayırdır?
Verschwinden!
Bu seni ilgilendirmez ha sen az bakayım.
Das geht Sie nichts an!
Evet.
Ça suffit. Mais, mais qu'est-ce que... Restez cachés. La résistance sera bientôt là.
Kadını kurtardık.
Vos camarades sont en chemin. Vive la résistance!
Vive la resistance. Hadi bakalım. Bu kadın. Evet, bu da bizden ya. Ha, hatırladım hatırladım, bu kadın da bizden, evet. Şimdi ne yapıyoruz? Yukarıya çıkıyoruz asansörle. Wow, asansör ne kadar gerçekçi. bin dokuz yüz kırk dört yılına ışınlandım. Resmen. Gerçekten inanılmaz. İrtibatta olduğumuz kişiyi bul. Find your contact.
Von einer weiteren Nachtschicht aus. Ich glaube, ich habe schon seit einer ganzen Woche nicht mehr in meinem Bett geschlafen.
Entschuldigen Sie bitte die Störung, mein Herr.
Evet, aradığımız kişi bu büyük ihtimalle.
Wie kann ich Ihnen helfen?
Haben Sie die Werke Verlaines gelesen?
Have you read works everywhere line?
Ja, das Herbstlied mag ich besonders gern.
The Autumn Song is on.
Es ist auch einer meiner Lieblingsgedichte.
Tamam. Bu bizim konumuza cevap verdi.
Bitte, hier.
Sonbaharlarla alakalı bir şey söyledi. Ve Obser, Oberst Fischer. Evet, ikinci casus da bu. <laughs> Binadaki ikinci casus bizim haricimizdeki casuslar şehri gibi oldu aynı.
Must be brief.
Are you ready to make the exchange?
No, you're early. And I'm late for a meeting.
Sen erken geldin diyor.
I have the explosives in a case matching yours.
Ben diyor bu toplantı için çok geç kaldım diyor.
We'll have to make the swap in the war room.
Lead the way.
No, they're watching me.
Savaş odasında sanırım toplantıları var.
Use your cover to get into Heinrich's office on the third floor.
Herkes onu izliyormuş.
From there, you can cut across to the north wing and avoid the checkpoint.
Üçüncü merdivenlerdeymiş Heinrich'in odası.
We shouldn't be seen together. Go now, and I'll meet you in the war room.
Heinrich Himmler'den bahsediyor büyük ihtimalle. Tarihte bilirsiniz. Nazilerin başkomutanlarından, yine generallerinden.
Guten Abend. Kann ich Ihnen behilflich sein, Fräulein?
Hemen <laughs> hemen bizi tuttu lafa.
Ja, ich habe Reisedokumente für Herrn Heinrich. Ist er da?
Nein, er ist momentan in einer wichtigen Besprechung.
Bir toplantıda onun ofisinde bekleyebilirsin diyor.
Sie können gerne in seinem Büro warten.
Bu çok kısa sürecektir diyor. Hadi bakalım. Evet. Fischer'in casusluğu ortaya çıkmış. Büyük ihtimalle tutuklayacaklar ya da öldürecekler adamı.
Ich habe Sie noch nie gesehen.
Seni burada daha önce görmemiştim diyor ve Heinrich geldi.
Darf ich fragen, was Sie an meinem Fenster zu suchen haben?
Sorabilir miyim diyor. Benim penceremde ne yapıyorsun?
Verzeihung, Herr Kommandant. Ich wollte gerade nur etwas frische Luft schnappen.
Temiz hava almak istiyordum diyor.
Ich bin Gerda Schneider. Ich komme aus Berlin, um Ihnen Ihre Reisepapiere zu bringen.
Gerda Schneider. Schneider, Schneider. <clears throat> Berlin'den geldim. Fräulein Schneider.
Ich habe auf Ihren Auslandsstudium gehört.
Sen diyor öğrenciydin diyor.
Es war Cambridge, oder?
Cambridge'de, doğru mu diyor.
Ja, das ist richtig. Wenn es Ihnen jetzt recht ist, kann ich Ihnen Ihre Reisepapiere zeigen.
Hazırsan sana seyahat kağıdımı gösterebilirim. Tabii.
Da kommen wir noch sich.
Vielen Dank.
Danken Sie noch nicht, Fräulein Schneider.
Vielen Dank.
Now, if you will indulge me, perhaps we can converse in English, for as you know, I'm sure practice makes perfect.
İngilizce konuşmamızın devam etmesi gerektiğini söylüyor. Practice makes perfect diyor. Ve bu da işi karıştırıyor.
Nehmen Sie das bitte.
Çünkü niye?
Have a seat.
Bizim İngilizce konuşmamızı istemesi kesinlikle kesinlikle ve kesinlikle casus olup olmadığımızı anlamasından.
So, Herr Gruber sent you to erase my torture arm.
Ama zaten bu eski kocası olduğu için bulur büyük ihtimal, anlayacak. Ve eğer ben yanlış çevirmediysem tabii. Spiegel. Benim komutum bu Spiegel ya.
It was Herr Commander Spiegel.
<laughs> Sehr gut. Very good. One cannot be too careful these days.
İşler karışıyor.
You look so serious.
Çok ciddi gözüküyorsun diyor.
Let us drink.
Hadi biraz içelim.
To my return to the fatherland.
Baba topraklarıma geri döndüğüm için diyor.
The French deserve it.
Fransızlar bunu hak etmişti diyor.
But my God, I will miss the cuisine.
Anladığım kadarıyla.
Take the ortolan.
İşler değişiyor.
That tiny, delicate smack.
Şimdi elindekini de ısıtırsa <laughs>
Its eyes perfect
şaşırmam. Evet, bu adam bizim bir casus olduğumuzu anladı.
gold.
Büyük ihtimalle onun eski eşi olduğumuzu anladı. <laughs>
Then it's drowned in cognac. It's genius. I'm not sure what I will miss more.
Özledim emin değilim diyor.
Savoring his sweet flesh,
Kimi? Hayda. Tatlı parçam.
or watching it thrash to death. Mm. But there is one thing of which I am certain. Watching your son flail as he drowned under my boot gave me the greatest pleasure of all.
Oğlumuzdan bahsetti filan. Kesinlikle kimliğimiz açığa çıktı. Allah bize doğru Rozo dedi. Tamam, kimliğimiz açığa çıktı. Hayda, Henrik'in kalbine sapladık. Olaylar çok hızlı gelişti. <laughs> Allah.
This is for my comrades. This is for my son.
Bu da benim oğlum için. Bu da benim için ulan. Evet, Heinrich öldü. Buradan hemen çıkıyoruz. Ve kapıyı <laughs> çalıyorlar. Allah Allah.
La Résistance.
Kim çalıyor? Şuradan bakayım bir. Hayda. Allah, o çok konuşan ablamız var bir tane o. Şu pencere güzel oldu. Al sana camdaki kız. <laughs> Camdan cama gidiyoruz. <laughs> Evet.
Die gewünschten Berichte aus Berlin sind gerade gekommen.
Danke. Ich werde sie mir schnellstmöglich ansehen.
Güzel Almanca konuşmuyor. <laughs> Evet. Bu casusu yakalayın dedi.
In Ordnung.
Duydum.
Schnappt den Spion!
Evet. Size Spy. Ben şuradan bir uzaklaşayım. Adamın kimliği açığa çıktı.
Sie wurden zuletzt in der Nähe gesehen.
Ve hızlıca buradan ayrılmam gerekiyor anladığım kadarıyla. Nereden çıkacağım lan?
Widerstand hat seine nächtlichen Überfälle verstärkt.
Korktum öyle bir gırtlak.
Halt! Geben Sie mir sofort Ihre Papiere!
Ulan. Sıkıntı çıkacak burada, hissettim ha.
Ist das Blut an Ihrem Ärmel?
Ich fürchte, das ist Tinte. Heute ist einer dieser Tage.
Kan mı dedi ve işler şu an gerçekten çok
Legen Sie Ihre Aktentasche zur
Die gewünschten
değişiyor.
Inspektion auf den Tisch.
Berichte aus Berlin sind gerade gekommen.
Danke. Ich werde sie mir schnellstmöglich ansehen.
Ich komme zu spät zu seiner wichtigen Besprechung.
Fräulein, Ihre Tasche!
Ayda silah çekti bana karşı.
Sofort!
In Ordnung.
Allah. Ulan helal olsun lan sana. Yüzüme de kan sıçradı ama buraya da kan sıçradı. İşte bak tamam, bu kopuş noktası yani kesin kopuş, kopuş noktası, başka bir şey olamaz.
You never disappoint.
Az sonra buralar karışır.
We've been compromised.
Ben burayı yıkarım aga.
That bloody place is on alert.
They captured our contact.
Elime silah verin. Silah verin elime.
Tell me you made the switch.
Yes, I have the explosives.
Then we're staying on mission. We'll rendezvous in the courtyard after you plant the charges.
Büyük ihtimalle planın, evet. Artık son demeçlerdeyiz.
Have to be quiet. Too exposed. Be quiet.
Yok, bu kopuş abi, başka bir şey olamaz. Bu kopuş. Ben bunu yürütemeyeceğim. Casuslukta bir yere kadar.
Too risky.
Yerleştir şu mayını, şeyi, patlayıcıyı, mayın değil bunlar.
Just one more.
Bizimkinin de e, üniforması Almanya.
Just one more.
Şimdi karşıya geçmem gerekiyor. İş Tom Cruise filmine dönüyor. Az önce sessiz sakin gizli bir casus filmi izlerken şimdi ise işler Tom Cruise filmine döndü.
Just one more.
Hadi bakalım. İkinci patlayıcıyı da yerleştirdim. İki kapıya patlayıcıları yerleştirdik. Bundan sonra askerlerimiz içeriye girecek ve savaş başlasın. Temizliğe temizliğe. Paris sokaklarında çatışmalar bin dokuz yüz kırk dörtte neler olmuş neler. Ben şu an kendimi gerçekten oradaymış gibi hissediyorum. Evet, buradaki halktan da çatışanlar var. Nazilere karşı bir nefret, işgali savunmuyor kimse. Arabalardan uzak olmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi patlayabiliyor.
We're clear to the bridge! Almost there! Go, go, go!
Şu gördüğünüz herkes casus. Mayının üstüne geldim ya. Evet.
Daniel, I got ammo! Snipers in the garrison! Second story!
Bombe.
Put him down! I can't move! Daniel, first aid kit ready for you! I can't walk! Daniel, I got ammo! Keep moving! Target's on the second story! First aid kit's ready!
Söyleyin. Ha, bu taraftan mı?
Yeah, take this.
So, get a smoke in there. Clear the lobby and then sweep the building.
Evet, Rosa yaşıyor.
Reinforcements are coming.
Heinrich'i öldüren ajan. Evet, içeriye. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Burada öldürdüklerimiz dışarıdakilerin iki katında değerli olduğunu unutmayın. Selamun aleyküm, ölüm geldi ayağınıza efendim. Ölüm ahanda burada. Nerede nerede başka adam göster. Oha.
I have a first aid kit!
Her yeri öldürmek, her yeri temizlemek istiyorum. Bu sis bize geçer değil mi ya?
On the floor, Fritz.
Hala öldürmek istiyorum. Huu.
Down! Good job, buddy. First aid kit over here.
Wow, kesin nişancı silahları işimize yarayacak. Şunları da alalım. Molotoflar. Hani nerede gelecek olanlar yok.
They're throwing smoke down the street.
Sislediler orayı. Evet, sisleyip.
Here they come. Daniels, aim for the driver.
Of, vurdum bu arada ha.
Everyone else, wait till they're in range.
Harbiden vurdum.
Nice shot.
Of.
Got the first aid kit. M G's open fire.
Ne kadar güzel de vurdum ha.
Keep them off that bridge.
Woo!
Flamethrower in front. Throwing a grenade! Take out that flamethrower.
Headshot.
Snipers in the building across the Seine. I have a first aid kit. They're getting too close. Enemies in front, use your Molotov.
Uçanı, kaçanı, atlayanı, araba süreni fark etmez. Vururum. <laughs>
First aid kit! Half-tracks coming across that far bridge.
Şu gelenler de var.
Take out that half.
They're making a push. Use Molotov cocktail.
Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi.
Panzerschreck! Grenade out! Lob it a grenade!
Abo, füze atıldı. Woo! Abo, adam yandı ya lan. Adam cayır cayır yandı. Tüh. Savaşın gerçekten kötü etkileri bunlar. Çıkalım buradan. Çık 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 çık. Atla atla atla.
Incoming half track.
Çık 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 çık. Şuradan bir araç acil bulmam lazım.
Grab that Panzerschreck and take out that half track!
Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi al şunu. Al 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 al. Ve patlattık. Kalmadı asker masker. Hepsini temizledim. Evet, halktan gelenler de var. Paris sokaklarında.
We did it, Daniels.
<laughs> İnanılacak gibi değil.
Let's get back to the others. I can see Crowley and Pearson up ahead.
Ve temizledik. Paris sokaklarını temizledik. Fransa bayrakları Paris'te asıldı. Nazi bayrakları indirildi. <laughs> İçine kendini çektikçe çekiyor.
Outstanding work, boys.
Gerçekten casusluk yaptık.
Outstanding.
Ortalığı karıştırdık kaynana gibi.
Forces are entering the city.
Sonra Paris sokaklarını aleve verdik
Looks like we might get that champagne and caviar after all.
Hey, Daniels, you still think there's a young galley for a handsome G I?
ve geri aldık. Bu oyuncuyu da tanıyorum bu arada. Ee, ama hangi oyuncuydu bilmiyorum.
Sorry, buddy. That was just to boost morale.
Bilenler de yoruma yazabilir.
Now he tells
<laughs> Süper oldu. Oh, ne oluyor?
City of Lights.
Hayda. <laughs> e, meğersem havai fişeklermiş.
Finally, something to celebrate.
Evet, yani savaş gerçekten size kötü örnekler bırakabiliyor böyle.
There's no turning back.
Mesela yıllar sonra havai fişek patladığında size patlamaymış gibi gelebilir.
France has reclaimed Paris.
Uh, this ain't exactly over yet. The war's not done.
Now come on, Pearson, let them have this.
Savaş diyor bitmedi diyor daha henüz diyor.
That's what Turner's for.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu şekilde bu tür videoları görmek isterseniz kanalımıza abone olabilir. Dilerseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
Taking the garrison and helping the liberation.
Hoşça kalın. Bye.
Join the army of the shadows, going harder. We are more than numbers, standing in their shade.